Kıtlık ekonomisi hiç de basite indirgenebilecek bir konu değil. Aslında bu yüzyılın ve bundan sonraki yüzyılların belki de en önemli konusu olacak. Çünkü insan nüfusunu etkileyen savaş, göç, salgın, hastalık, kuraklık, yangınlar, sabotajlar aslında insanın en çok ihtiyaç duyduğu gıdayı da etkileyecek.
Rehberci'ye hoş geldiniz. Bugün de çok çok önemli bir konuyu gündeme taşıyacağız. Konu gıda, konu tarım, konu beslenme. Dünya nüfusunun giderek arttığı düşünüldüğünde beslenmenin bir şekilde sıkıntı ve problem olarak karşımıza çıkacağı öngörülebiliyordu. Peki gerçekten beslenme ya da gıda yönünde sıkıntı yaşamamız doğal mı, normal mi? Peki bu konudaki sıkıntıların temeli ne, sebepleri ne? Ona birlikte eğileceğiz. Ama şunu unutmamak lazım ki yirminci yüzyıl ve yirmi birinci yüzyılda teknolojinin gelişmesiyle birlikte besin ve gıda maddelerinin yoğun bir şekilde üretimi sağlanmış, toprağın daha verimli kullanılması sağlanmış. Hatta bu amaçla G D O gibi, yani bitkilerin ya da canlıların genetiğinin değiştirilerek verimliliğinin artırılması teknolojisi geliştirilmişti. Peki bununla birlikte başka neler olmuştu? Hiç unutmayalım ki yine aynı şekilde verimliliği arttırmak için gübrelemeler ve böcek ilaçları, bu da yetmezmiş gibi bitkisel ilaçlar yine toprakla buluştu. Aslında insan nüfusunun artışına paralel olarak gıda da o nebze artmaya devam etmişti. Peki sıkıntı nerede? Asıl sorunun sebebi ne? Ve gerçekten bir kıtlık ekonomisiyle yüz yüze gelebilir miyiz?
Gezegenimiz yani dünya üzerinde çok farklı bölgelerde, çok farklı iklimler altında yetişen binlerce ürün, binlerce gıda var. Bu halde özellikle altı bin yıldır devam eden küresel iklim değişikliği, tespit edilen iklim değişikliği de düşünüldüğünde gıda dengesinin yer yer değiştiği söylenebilir. Ama bu kadar ölümcül olması mümkün mü? Dünya nüfusu giderek artıyor. Dolayısıyla insanların da besin ihtiyacı bu oranda artıyor. Özellikle iki bin yirmi iki yılı itibariyle dünya nüfusu yedi milyar dokuz yüz yirmi dört milyonu buldu ve geçti. Peki bu kadar insana gıdayı sağlayabilecek imkanlara yeryüzü sahip mi? Nüfus dağılımına bakarak bir kez daha konuyu inceleyelim. Çin bir milyar dört yüz otuz dokuz milyon nüfusuyla, Hindistan bir milyar üç yüz seksen milyon nüfusuyla, Amerika üç yüz otuz bir milyon nüfusuyla ilk sıraları paylaşıyorlar. Peki gıdaya en çok ihtiyaç duyan bu ülkeler ihtiyaç duydukları gıdaları tek başına sağlayabilecek durumdalar mı? Gelin birlikte bir de nüfusun ülkeler içerisindeki dağılımlarına bakalım. Gıda dengesinin bozulmasının aslında en önemli sebeplerinden bir tanesi yüksek oranda şehirleşme. Dünya nüfusunun yüzde elliden fazlası şu an şehir hayatı yaşıyor ve şehirlerde yaşıyor. Özellikle şehirlerde yaşam ülkelere göre çok farklı oranlara ulaşabiliyor. Türkiye'de bu oran yüzde doksan üç. Yoğun şehirleşmede kendisiyle birlikte en büyük sorunu ortaya çıkarıyor. Artık nüfus ya da nüfus dağılımı üretici nüfustan tamamen tüketici nüfusa geçiyor ve nesiller artık tarım ve gıda üretiminde önemli bir rol oynamaktan uzaklaşıyor. İşte tam bu noktada endüstriyel tarım devreye giriyor. Yani nesiller çiftçilik yapmayı bırakırken büyük dev şirketler çiftçilik yapılabilecek alanlara yavaş yavaş el koymaya, satın almalarla yerleşmeye başlıyorlar. Bu da günümüzde aslında gıdanın tekelleşmesine de bir nevi sebep oluyor. Siyasi haritalardan biraz uzaklaşıp dünyanın fiziki haritasına baktığımızda aslında yeryüzünün her yerinin tarıma ve gıda üretimine elverişli olmadığı rahatlıkla görülebilecektir. O zaman tarıma elverişli alanlar ya da ülkeler ya da bölgeler çoğu endüstriyel üretim için ilk hedef olacaktır. Yani büyük şirketlerin, seri üretim yapan şirketlerin hedefleri olacaktır. Fakat burada da son yıllarda önemli bir sorun ortaya çıktı. Ekolojik kuraklık da denen sıkıntılar yaşansa da özellikle sabotajlar ve yangınlardan dolayı dünyanın en verimli alanlarında tuhaf gelişmeler oldu. Hatırlarsanız geçen yıl Brezilya'da yağmur ormanları bölgelerinde elli dört bin farklı noktada yangınlar çıkmış. Bunu Akdeniz ülkeleri ya da Akdeniz çanağı ülkeleri de derinden hissetmişti. Peki bunlar tesadüf mü ya da küresel ısınmayla açıklanabilir mi? Yeryüzünde tarıma elverişli, verimli toprak alanları çok fazla yoktur. Özellikle Kuzey Yarımküre'nin orta bölgesi kuraklıkla yüzleşmektedir. Dolayısıyla kuzey bölgeleri tarıma daha elverişlidir. Özellikle engebelik alanlar ya da benzer alanların az olduğu ülkeler daha çok verimliliğe sahip olacak. Dünyanın en yoğun nüfusuna sahip olan Çin, bölgede en çok tahıl üretimi, en çok gıda üretimini sağlayabilen ülkelerden birisi olmasına rağmen özellikle bu yıl dünya gıda yüzde elli dörtlük oranını stoklamış durumda. Dünya gıda dengesini özellikle çok nüfuslu ülkeler bozabilmektedir. Bunların başında da tabii ki en büyük ithalatçı ve aynı zamanda ihracatçı olan Çin gelmektedir. Burada dünya buğday üretiminden elde edilen geliri görmektesiniz. Ülkelerin ana ticaret ortaklıklarına bakmak aynı zamanda dünyadaki gıda fiyatlarının değişimini de yakından yakalayabilmeye imkan sağlamaktadır. Çin yeryüzündeki gıdanın yüzde elli dördünü ithal etmiş durumda. Yani artık Çin bir stokçu. Ekranda da gördüğünüz gibi Türkiye gibi ülkeler cari dengesini korumak için ellerindeki ürünleri, tarım ürünlerini ihracata yöneldiler. Parası olan zengin Çin dünya gıdasını stoklarken Diğer ülkeler kendi içerisindeki arz talep dengesini koruyamaz hale geldiler. Yeryüzünde adeta hayatı durduran, salgının merkezi olan Çin şimdi neye hazırlık yapıyor? Dünyanın en büyük ve en verimli tarım ve gıda üretici ülkelerdeki savaşlar, iç karışıklıklar ve siyasi karmaşalardan ne anlamalıyız? Peki normalde arz talep dengesinde herhangi bir sıkıntı olmayan enerji fiyatlarının aniden artması, gıda fiyatlarının da artmasına sebep olduğu gibi insanların gıdaya erişimini de zorlaştırmadı mı? Acaba bu bilinçli bir süreç yönetimi mi? Yeryüzünde gıda başta olmak üzere hayat pahalılığının bu kadar artması acaba insanları bir dönüşüme sürüklemek için planlı bir eylem mi? Yüksek enerji fiyatlarından dolayı gıda üretiminin zorlaşması aslında normal olağan koşullarda orta ölçekli çiftçilerin bu alandan çekilmesine ve büyük zengin dev şirketlerin gelmesine mi sebep olacak? Fakirleşen ulus devlet halkları ve şirketleri giderek zenginlerin, daha büyük şirketlerin eline mi geçecek? Bill Gates başta olmak üzere dünyanın en zengin insanlarının özellikle son zamanlarda sürekli dünyanın farklı yerlerinden toprak satın almaları neyle açıklanabilir? Dünya çapındaki dev zenginlerin, özellikle teknoloji ve dijital teknoloji zenginlerinin dünya genelinde toprak almaları, aynı zamanda gıda endüstrisindeki şirketlere ortak olmaları, satın almaları ya da devralmaları bizce yeni bir yüzyılın, yeni bir dönemin kapısını aralıyor. O da kesinlikle yapay gıda olacak. Hem dünya arazilerini, verimli arazilerini satın alırken hem de onların dağıtımı, işlenmesini üstleniyorlar.
Yeryüzünde enerji, ham madde, gıda ve sağlık sorunları yaşanırken aslında dünyayı en çok kirletenlerin de yine teknolojik olarak gelişen, dijitalleşen ve en fazla dünyada üretim sağlayan devletler olduğunu unutacak mıyız? Bu açıdan baktığımızda aslında tüm bu sorunların sebebi ortaya çıkmış oluyor. Bu da vahşi kapitalizm ve doyumsuz bir azınlık grup. Yeryüzünün en zenginleri olarak bilinen bu grup şahıs, şirket, kuruluş ya da fonlar olarak karşımıza çıkıyor. Sizce ilk iki sırada hangi devletler var? Bunlara karşı alınabilecek en önemli önlem ulus devletlerin kendi varlıklarını, özellikle kritik varlıklarını koruması, satışını zorlaştırması ya da engellemesi, halkın ise yerelde, yerel sermayeye ya da yerel üretime koşulsuz destek vermesidir. Yeni bir yayında buluşuncaya dek şimdilik Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.